Dün gece o saldırıyı düzenleyen her kimse, onu bulduğunda hiçbir şey yapmayacaksın. İntikam almayacaksın. Bunu salak bir kan davasına çevirmeyeceksin.
Bunu yapanı bul aslan.
Doktor, karşında fena halde bir düşman var, söyleyeyim. O savaştan kaçma.
Şimdi anladın mı hangi aileye girdiğini? Ailemize hoş geldin gelin hanım.
Ailemin bana ihtiyacı var. Benim sana ihtiyacım var.
Aslanım fazla dellenme, zararla oturursun.
Aslanım derler ki kuyruğunu tutma. Tuttuğun zaman da bırakma.
Bu saldırıyı kim yapmış olabilir ki? Sen bir şey bulabildin mi? Kimin işine yarayabilir ki?
Bundan ötesi kıyamet.